Ya Serpil bu herif süzme salak. Bir de bana adam savunmaya kalkma ya. Herif belediyenin yıkım ekibinden beter.
Yani şu söylediğini biriciğim duysa ne kadar üzülür biliyor musun?
Asıl Biricik bu adamla birlikte olursa üzülecek. Yok yok. Benim ne yapıp edip meleğimi bu adamdan kurtarmam lazım.
Şşş, geliyorlar.
Ya Serpil bu bizim hizmetçiyle şoför için başvuru oldu mu?
Aa, daha yeni ilan verdik hayatım, ne gelen var ne giden.
Neyse biz kaçtık.
Nereye güzel?
Bilmiyorum vallahi anneciğim, takılacağız değil mi Sarp?
Merak etmeyin efendim, hava kararmadan dönmüş oluruz.
Yürü Sarp'cığım yürü. Bizi kimsenin merak edeceğini falan zannetmiyorum ben.
Görüşmek üzere efendim. Hadi görüşürüz efendim.
Görüşürüz. Bu telefon kimindir?
Nurhan'ın babacığım.
Öyle mi?
Görüşürüz.
Öyle adamın telefonu da böyle çalar zaten.
Yahu adamın telefonunun sesine bile karışıyorsun. Yeter artık canım. Bırak nasıl çalarsa çalsın. Ay Kemal'im ben sana bir limonlu çay vereyim, sakinleş sen hadi.
Ya açma işte, niye arayıp duruyorsun ya? Hani arayan da kendi gibi cins.
Sanki bu numaranın sana ait olduğunu bilmiyorum. Ya bırak naz yapmayı lan şu telefonu ya. Of.
Hasbinallah.
Telefonu açana kadar aramazsam bana da gözde demesinler.
Alo.
Hayatım. Sana en beğendiğin elbiseyi giydiğimi söylemeyi unuttum. Belki erken gelirsin. Ha? Ama bak seni beklerken çok terledim hayatım. Yapış yapış oldum. Şimdi üstümü çıkaracağım. Küvete gireceğim. Hadi seni bekliyorum. Yok yok, böyle sustuğuna göre yine o zengin adamın salak kızının yanındasın. Tamam tamam, konuşamıyorsun. Orada işin biter bitmez hemen buraya geliyorsun. Yoksa ben oraya gelirim. Hadi seni bekliyorum. Sana küvette çok güzel sürprizlerim var bak. Hadi bekliyorum. Bye.
Aşağılık zampara. Namussuz.
Bu numarayı öğrendiğim iyi oldu.
Aşağılık herif ya. Biz adama salak dedik ama zamparanın dikalası çıktı başımıza.
Çayımız geldi.
Öldüreceğim o adamı ben, öldüreceğim.
Hangi adamı?
Kim olacak o Nurhan denen salağı? Öldüreceğim o adamı.
Sakin olur musun lütfen? Anlatır mısın baştan şunu?
Sakin olamam Serpil, sakin olamam. Nerede o aşağılık?
Yukarıda üstünü temizliyor.
İyi, ben de onu temizleyeceğim şimdi.
Lütfen, lütfen rica ediyorum, rica ediyorum. Lütfen kendine gel. Sakin ol. Oturur musun?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.